Hukuki denetim yapacak ama hukuki denetimin bir parçası da maddi gerçeğin ortaya çıkarılmasıdır.
Ortaya çıkarılmış.
Örneğin bir insan öldürme suçundan yargılanan sanıkla ilgili kurulan hükümde diyelim Yargıtay sadece hukuki denetim yapacak. Yani nasıl denetim yapacak? Uygulanan kanun maddesinin doğru olup olmadığı, isabetli olup olmadığı ya da olayda haksız tahrik hükümleri bulunup bulunmadığı. E, öncelikle sanığın o insan öldürme suçunu işleyip işlemediği çözülecek ki ondan sonra hukuki denetim bunun Türk Ceza Kanunu'nun hangi maddesi uygulanacağı ya da sanık hakkında haksız tahrik hükümlerinin uygulanıp uygulanmayacağının sübut sorunu çözüldükten sonra tartışılması gerekir.
Doğru. Oraya geçecek.
Bu nedenle ben Yargıtay'ın hukuki denetiminin maddi gerçeğin tespitine yönelik denetimi de kapsadığı görüşündeyim. Yargıtay Ceza Daireleri hukuki denetim yaparken gerek ilk derece mahkemelerinin gerekse istinaf kanun yolunda bölge adliye mahkemelerinin delil değerlendirilmesi konusunda akla, mantığa, bilimsel gerçeklere uygun davranıp davranmadıkları konusunda da Yargıtay Ceza Daireleri değerlendirme yapmalıdır diye düşünüyorum.
Evet, çok e, güzel bir açıklama oldu gerçekten. Biz de aynı şekilde e, öğrenmiş oluyoruz bunları. E, özel hukukçu olarak bu konulara çok fazla maalesef e, giremiyoruz ama bizim de hayatımızın bir parçası avukat olarak o işlerde, ama uzmanlığı size bırakıyoruz.
Evet. Evet, estağfurullah.
Biz karışmıyoruz Ramazan abi.
Estağfurullah.
<laughs> Evet.
<laughs> Estağfurullah.
E, acaba biraz önce sorduğum soruyla bağlantılı olarak.
Evet, ha, ha. Şimdi hocam şöyle, e, işte ceza e, sistemimiz e, başta da bahsettim.
Evet.
Türk Ceza Kanunu ve ceza hükmü içeren özel kanunlardan oluşuyor. Şu anda yürürlükte olan yüz altmış sekize yakın, tek tek saydım ama şu anda net, e, bir iki kanun maddesi, kanunu eksik ya da fazla söylemiş olabilirim ama bildiğim kadarıyla yüz altmış sekize yakın ceza hükmü içeren özel kanun şu anda yürürlükte.
Evet. Yürürlükte.
Fakat bu kanunların bir kısmının uygulama alanı yok denecek kadar az. Yani yılda belki bir iki dosya ama bazıları günlük hayatımızda oldukça öneme sahip olan kanunlar.
Hı.
Mesela bunlardan en başta gelenlerden birisi Orman Kanunu. Hemen hemen Türkiye'nin en ücra köşesindeki yerleşim biriminden en kalabalık, en büyük şehrine kadar orman suçlarıyla ilgili her yerde itilaflar, davalar var.
Var. Doğru.
İkincisi fikir ve sanat eserleri kanununa aykırılık suçları.
Sınai mülkiyet kanununa aykırılık suçları, kaçakçılık suçları, e, biyogüvenlik kanunuyla ilgili suçlar, tebabet ve şuabatın tarzı icrası hakkındaki kanun, hemen hemen günlük hayatımızın büyük bir kısmında karşılaştığımız sorunlar aslında ceza hükmü içeren özel kanunlarda düzenlenmiş.
Güzel kanunlar.
Ha, vergi kaçakçılığı suçları, evet, hemen her yerde, yani her türlü işte tüccarın, esnafın karşılaşabileceği, hatta avukatların <laughs> yani serbest çalışan herkesin karşılaşabileceği bir suç türü.
Çokça, değil mi?
Fakat nedense bizde sanki ceza mevzuatı tamamen Türk Ceza Kanunu'ndan ibaretmiş gibi bir anlayış var. Bu e, kısmen <laughs> sizin de dekanlık yaptığınızı biliyorum Kıbrıs'ta. E, sizleri de ilgilendiriyor. E, genelde hukuk fakültelerinin eğitim sistemlerinde ağırlıklı olarak Türk Ceza Kanunu'nun özel ya da genel hükümlerine yer verilmekte. Fakat ceza hükmü içeren kanunlara pek yer verilmemekte.
Vakit kalmıyor herhalde.
Mesela ben de <laughs> herhalde biraz da müfredat fazlalığı ya da zaman e, sınırı nedeniyle ya da ders sayısının çokluğu.
<laughs> Evet.
İşte ben de İstanbul Hukuk'ta öğrenci olduğum dönemde fikri mülkiyet suçları ile ilgili ders yoktu. Varsa belki şimdi de sanıyorum e, seçimlik olarak var. Fakat bir tek sizin fakültenizde e, zorunlu dersler, evet o dikkatimi çekti.
Evet, zorunlu.
Zorunlu ders olarak okutuluyor. Çünkü ceza hükmü içeren e, özel kanunlarla ilgili hüküm kurmak, soruşturma yapmak, inanın Türk Ceza Kanunu'nun e, aykırılık suçlarına göre çok daha zordur.
Doğru.
Neden zordur? Çünkü Türk Ceza Kanunu'nda genelde suçların tanımları maddelerin içerisinde yapılmıştır. İşte hırsızlık, işte menkul bir malı faydalanmak amacıyla zilliyetinin elinden alma. Hırsızlık e, tarifi bu. Ama ceza hükmü içeren özel yasalarla ilgili hüküm kurarken sadece kanundaki ceza maddelerini okumak yeterli değil. O maddelerin uygulanmasının dayanağı olan mevzuatı da bilmek gerekiyor.
Bilmek gerekiyor, doğru.
Ee, örneğin e, Fikir ve Sanat Eserleri Kanunu. Şimdi eser nedir? Hak sahibi nedir? E, meslek birliği, şikayeti e, genelde fikri mülkiyet suçlarıyla ilgili şeylerde hak sahiplerinin haklarını meslek birlikleri, bu müzik alanında meslek birlikleri var, sinema alanında meslek birlikleri var.
Meslek birlikleri koruyorlar.
Onlar takip ediyorlar. Şimdi meslek birliklerinin yetkisi nedir? Bunların kuruluş amacı nedir? E, bandrol suçları, e, bandrol nedir? Hangi esere bandrol yapıştırılması zorunludur? Yani bunları bilmeden ceza hükmü içeren özel kanunlarla ilgili hüküm kurmak çok zor. Bir de Yargıtay'a e, temiz Yasa yoluyla gelen dosyalarla ilgili, daha doğrusu hükümlere baktığımızda Türkiye'de işlenen suçların yüzde yirmi beşi yakını ceza hükmü içeren özel kanunlara aykırılık suçlarından oluşuyor.
Yüzde yirmi beş.
Yüzde yirmi beş hemen yani. Çünkü orman suçları daha eskiden uzunca süre Yargıtay üçüncü Ceza Dairesi sadece orman suçlarına bakan bir daireydi. Ha, son dönemde biraz azaldı ama yani ceza hükmü içeren özel kanunlar da e, suç işleme oranı oldukça sayı itibariyle fazla.
Hmm. Çok. Hmm.
Fakat Türk Ceza Kanunu'nun e, hükümlerine aykırılıktan kurulan e, suçlarla ceza hükmü içeren özel kanunlara aykırılıktan kurulan hükümlerin karşılaştırıldığında, özellikle temyiz kanun yolunda ceza hükmü içeren özel kanunlardan kurulan hükümlerin bozma oranları maalesef çok yüksek. Türk Ceza Kanunu'na aykırı suçlarına göre.
Hmm.
Bunun sebebi de ceza hükmü içeren özel kanunların uygulama maddesinin temelini oluşturan e, diğer tanımların, kavramların tam bilinmemesinden kaynaklanıyor.
Hmm. Olguların, evet.
Bu nedenle önce, evet yani maalesef öyle.
O, o konulardaki bilgi eksikliği ve uygulamadaki eksiklikler.
Bir de aslında bunlara fikri mülkiyet suçlarıyla ilgili büyük şehirlerde, Ankara'da, İstanbul'da ve İzmir'de ihtisas mahkemeleri bakıyor. Ama bunun dışında yerlerde ihtisas mahkemeleri bakmıyor.
Hı.
Aslında şöyle bir kıyasladığımızda ihtisas mahkemelerince verilen hükümlerin isabet oranı çok daha yüksek.
Evet.
Çünkü zamanlarının büyük bir kısmı, tamamını bu suçlarla ilgili konulara ayırdıkları için müesseseyi genel olarak daha fazla öğrenme, okuma, araştırma şansları, imkanları var.
Konuya vakfetmiş oluyor.
Fakat diğer mahkemelerde bozma oranı çok daha yüksek. Özellikle vergi suçlarında, vergi kaçakçılığı suçlarında bozma oranı daha yüksek. Yani e, suç işleme sayısının fazla olduğu e, şeylerde, özellikle vergi kaçakçılığı suçlarında mutlaka ben kanaatimce ihtisas mahkemelerince görül bakılması gerekiyor.
Hı.
Çünkü mevzuat da e, son derece karışık ve özel hukuk alanındaki mevzuatı bilmeden, e, vakıf olmadan ceza hükmü kurmak gerçekten zor.
Evet.
Hakimler için de zor.
Çok doğru. Bununla bağlantılı olarak şimdi çok yakın zamanda e, sağlık çalışanlara karşı şiddetin e, giderilmesine yönelik bir düzenleme yapıldı.
Evet.
Değil mi? E, o çerçevede
Evet, son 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 derece isabetli bir düzenleme oldu.
Evet.
Çünkü halkın sağlığı için yirmi dört saatini ben özellikle konuyu açtığınız için ayrıca size teşekkür ediyorum.
Güncel.
Bu emekleri hiçbir zaman unutulamaz. Şu anda televizyonda izliyoruz.
Evet.
O giysilerin, özellikle maskelerin içerisinde saatlerce canla başla çalışıyorlar ve sonuçta insanların hayatını kurtarmak için daha kendi hayatlarını riske attılar. Ölenler oldu. Hepsine Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına başsağlığı diliyorum. Geç kalmış, çok isabetli bir kanun. Yani kendisine e, muayene, tedavi eden hekime şiddet gösterilmesi ve bunun da elini kolunu sallayarak çekip gitmesi, tutuklanmaması ya da daha az bir cezayla e, cezalandırılması e, vicdanen kabul edilecek bir durum değildi. Bu konuda e, meclisimize de teşekkür ediyorum. Bu yoğun çalışma içerisinde, sıkıntılı günlerde sağlıkçılarımıza, sağlık çalışanlarımıza böyle bir en azından korunmaları yönünden yasal olanak sağladılar.
Çok doğru. Ama işte biraz önce de söylediğiniz gibi bu alanda gerçekleşen suçlara e, hakimler tarafından vakıf olabilmesi için kişinin sağlık hukuku alanında da ve o sağlık sistemi e, üzerinde de bilgisinin ve e, o kavramlara da aşinalığının olması lazım ki kararları e, gerçekten isabetli olarak verebilsin.
Mutlaka. Tabii. Ya, kesinlikle öyle. Tabii. Kesinlikle öyle. Tabii. Kesinlikle öyle. Tabii bin iki yüz on dokuz sayılı Tebabet ve Şuabat'ın tarzı icrası hakkında kanun çok eski dönemde çıkarılan bu kanun. Aslında bu kanunun da bence güncellenmesi gerekiyor.
Hı hı. Evet. İsmi dahi çok e, değil mi?
Ee, evet, ismi de evet eski.
Çok eski bir isim.
Bir de her zaman özellikle sağlıkçılara karşı şiddet, şiddet dışındaki her türlü kötü muamelenin bağışlanacak bir tarafı yok.
Hı hı.
De, bu nedenle düzenleme son derece isabetli oldu.
Evet.
Hocam bir de izninizle ceza hükmü içeren özel kanunların e, maddelerinden kaynaklanan bazı sorunları da e, gündeme getirmek istiyorum.
Buyurun.
Şimdi biz de e, beş bin iki yüz otuz yedi sayılı Türk Ceza Kanunu'nun üçüncü maddesinde bir düzenleme yapıldı. Sanığa eylemin ağırlığıyla orantılı ceza ve güvenlik tedbirine hükmedilir düzenlemesi. Ve buna paralel olarak da Türk Ceza Kanunu'nda etkin pişmanlık hükümlerine yer verildi. Örneğin yüz altmış sekizinci madde. yüz altmış sekizinci maddeye göre hırsızlık, yağma, dolandırıcılık gibi suçlarda mağdurun zararının soruşturma evresinde giderilmesi halinde cezada belli bir oranda, kovuşturma evresinde giderilmesi halinde de belli bir oranda indirim imkanı getirildi.
Fakat ceza hükmü içeren kanunların bir kısmında maalesef böyle bir düzenleme yok. En son benim de başkan olduğum dönemde ben bu konuyu Adalet Bakanlığı'na da e, bizzat daire başkanı sıfatıyla dilekçe yazarak talepte bulunmuştum. Hatta bu bir şekilde medyaya da intikal etmiş. Medyada haber konusu oldu. Kaçakçılık suçlarında özellikle e, diyelim beş paket sigara satarken yakalanan birisi devletin zararını giderse bile ancak soruşturma evresinde giderdiğinde cezada indirim olanağı vardı.
Hı hı.
Kovuşturma evresinde, yani yargılama aşamasında giderdiğinde cezada indirim olanağı yoktu.
Öyle yok.
Bir de değerle ilgili de mesela beş paket sigara satanla da asgari üç yıl hapis cezası verilmesi gerekiyordu. İşte altmış ikinci maddede uygulansa iki sene altı aya düşüyor ve bu biraz hem kamu vicdanını rahatsız ediciydi hem de Ceza Kanunu üçüncü maddesindeki eylemin ağırlığıyla orantılı ceza ve güvenlik tedbirine hükmedilir ilkesiyle de bağdaşmıyordu.
Hı hı.
Son e, infaz kanunuyla ilgili düzenleme yapılırken bu kaçakçılık kanununda da düzenleme yapıldı ve bizim talebimiz doğrultusunda kovuşturma evresinde de zararın giderilmesi halinde cezada indirim olanağı sağlandı.
İndirim
Hatta infaz aşamasında bile öderse bu imkandan yararlanacak.
önemli bir gelişme.
Gerçekten önemli bir gelişme oldu.
Evet.
Bir de Cumhuriyet Savcılarına, eğer Cumhuriyet Savcısı bildirmemişse kovuşturma evresinde mahkemede hakim tarafından kaçakçılık suçunun sanığına ödemesi gereken zararın ne olduğunu bildirme zorunluluğu da getirildi. Bu son derece isabetli bir düzenleme oldu.
Doğru.
Bu düzenlemenin bence özellikle konusu ekonomik olan ve mağduru da devletin ekonomisi, devletin maliyesi olan suçlarda da uygulanması gerektiğini düşünüyorum. Özellikle vergi kaçakçılığı suçlarında. Ben on dokuzuncu Ceza Dairesi'nin iki bin on dört yılında faaliyete başladığında biz bir buçuk yıla yakın bir süreyle vergi kaçakçılığı suçlarından kurulan hükümlerin de temyiz incelemesini yaptık. Hatta o dönemde siz Hacettepe Hukuk Fakültesi dekanıydınız. <laughs> Hatırlarsınız hocam.
Evet.
Sizin fakültenizde de oldukça geniş katılımlı bir vergi kaçakçılığı suçlarıyla ilgili sempozyum yapmıştık.
Evet, bir kon çok önemli bir sempozyum yapmıştık. Evet.
Şimdi orada da vergi kaçakçılığı suçlarını düzenleyen iki yüz on üç sayılı kanun üç yüz elli dokuzuncu maddesinde de ben kaçakçılık suçlarına benzer bir etkin pişmanlık hükmünün getirilmesinin zorunlu olduğunu ve kamu yani böyle bir düzenlemenin hem ceza adaleti açısından isabetli olduğunu hem de devletin gelir kaybının önlenmesi bakımından da faydalı ol-, olacağını düşünüyorum.
Önemli.
Şöyle ki